Şimdi ileri kadın yaşında bizim en sık e, karşılaştığımız konu tekrarlayan düşükler, gebelik kayıpları ve sendromik bebek şanssızlıkları. E, tabii ki biz tüp bebekle bunun önüne geçebilir miyiz? Evet, geçebiliriz. Ne yapabiliriz? Erkekten eşinden aldığımız spermle kadından aldığımız yumurtayı dölledikten sonra bebek oluş, oluşum aşamaları da tamamlandıktan sonra bebekten biyopsi yapıp embriyoları dondurabiliriz. Embriyoları dondurduktan sonra bebeğin genetik sonucuna genetiğe gönderip genetik sonucu normal geldiği zaman transfer ettiğimiz zaman genetiği normal embriyoyla hem düşüklerin önüne geçmiş oluruz hem de e, sağlıklı gebeliğin devam etmesine, yani sendromik gebek, gebelik şanssızlığını önlemiş oluruz. Özellikle ileri kadın yaşındaki bu otuz sekiz yaşında ileri kadınlarda Down sendromu benzeri sendrom şanssızlıkları çok fazla artmış oluyor. Genetik tanı yaptığımız zaman bunun önüne geçmiş oluruz. Başka genetik tanı tüp bebek yaptığımız zaman neyin önüne geçmiş oluruz? Özellikle işte bu kas hastalıkları son zamanlarda çok popüler. S M A dediğimiz ki bunlar gerçekten S M A'lı bebekler doğduğu zaman ciddi problemler yaşıyor. Hem aileler yaşıyor hem e, sosyal medyada da son dönemlerde çok popüler. Biz de gerçekten üzülüyoruz. E, bunun önüne nasıl geçebiliriz? İşte genetik tanı yaptığımız zaman, sağlıklı embriyolara ulaştığımız zaman tekrarlama şanssızlığını böylelikle ortadan kaldırmış oluruz. O yüzden ileri kadın yaşında ailede bir herhangi bir e, ailesel bir genetik bozukluk varsa genetik tanılı tüp bebek yaptığımız zaman sağlıklı gebeliğin devam etme e, şanssızlığını, e, sağlıksız de gebeliğin devam etme şanssızlığını ortadan kaldırıp sağlıklı gebeliğin devam etme şansını arttırmış oluruz.